Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir garip <laughs> olmadı bir daha.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir garip kanala hoş geldiniz. Alkış efekti. Bugün ne yapıyoruz? Sevdiceğim anlat.
Bugün dünyanın en korkunç olan oyununu oynuyoruz. Aysu'dan kaçıyor falan diyormuşum. <laughs> Şaka yaptım. Bugün Outlast oynuyoruz arkadaşlar. Bunu YouTube'da oynamayan kalmadı ama dedik ki biz niye oynamayalım? Çünkü dünyanın en korkunç oyunu.
Neyimiz eksik? Neyimiz eksik?
Bugün Outlast oynayacağız arkadaşlar. Dünyanın en korkunç oyununu daha <laughs> hayır hayır.
En korkunç insanıyla.
Saçmalama. Dalga mı geçiyorsun yanımda?
Sen benimle dalga geçiyorsun.
Ben sana böyle şeyler der miyim? Bu bir seri olabilir. Olmayabilir. Aysu'nun <laughs> oyununa bağlı ama senden bugün bir şey daha istiyorum.
Benim korku durumuma bağlı. <laughs>
Ekstra olarak.
Akşam uyuyamazsam...
Ekstra olarak bir şey istiyorum. Kulaklığı takmanı istiyorum. Korkmadan hemen takman çok garip ya.
kırk beş kırk merkez, kırk beş kırk merkez. Koca kafalı durdum.
Öylesin zaten.
Buradan anneme sevgiler, selamlar. Biz söylemeden bizi bulup izlemiş. <laughs>
Ben demeden beni benden alan olmasaydı bunları birbirine bağlayamazdım.
Tekrardan merhabalar. Kulaklığımı taktım. Oyuna hazırladı. Korkmaya hazır olun.
Ne yaşayacağından haberi yok. Kulaklığını istiyorsan burada çıkartabilirsin sana.
Hayır.
Oyunun hikayesini anlatmam lazım.
Dinliyorum ben seni, duyuyorum.
Burada diyor ki... Çok uzun, boş ver. <laughs>
Sallanıyormuş efekti.
Sen bir gazetecisin.
Gazeteciyim.
Ama kamerayı ay şey yok. Bunun adı ne lan? Klavyeye yakın durman lazım.
Klavye.
Evet. Hadi. Başla. Ben çok heyecanlıyım.
Aa! Neyle oynuyordum?
A S D W mu?
S yok. A W
Tamam mı? Burada garip olaylar varmış. Sen onları not etmek için geldin. Not etmek ne ya? Çok saçma açıklama. Çekim yapmaya geldin.
çektik.
Bir zarar ziyan vermeden.
Al çocuğum kameranı. Ne diyor?
Boş ver bunları. Çok önemli bir şeyler değil. Bir etrafına bak bakayım. Heh, yürümeyi çözdün. Sağ tıkla kamerayı açıyorsun.
Sağ tıklama.
Evet. Kapatıyorsun. Şuraya gireceğim. Şu eve gir.
Merdiveni nerede bunun?
Ah!
Ha.
W yap, boşluk yap. Heh.
Aga be, çok başarılı. Tık tık tık.
Buradan ama doğru boşluk yapacağım. W boşluk.
Aa. <laughs> Aa, patlattım.
Şimdi kamerayı aç.
E.
F'ye bas.
F'ye.
Heh. O kapıya doğru git.
Sikim yol var. Yolda yol.
Kendimi zorlamayı seviyorum.
Sol sol. Ama karakter zorlamayı sevmiyor belki. Kapıyı aç. Feneri kapatabilirsin F ile. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Nasıl?
Heh. Tamam.
Çıkmayayım buradan ben.
Kameradan çıkabilirsin. Şu televizyonun sağ köşesinden gideceksin. <laughs> Neden korkmadın? Ben bunda bayılmıştım buradayım. Tamam, dümdüz git. Bak şu kapıya bak, tamam mı?
Kanla.
Düz git şu kapıya bak. Bak şimdi. Düz git.
Gerilim.
Düz git.
Buradan gideyim, içecek içeyim biraz. Luk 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 luk.
Öğrendin lan oyunu.
Ne tarafa gideyim?
Arkanı dön.
Kamerayı açayım mı?
Dön arkanı. Ama pilim bitiyor bak. Dikkat et ona. Şuraya bak.
Kahpe soyu.
<laughs> Şimdi o kapıdan gideceksin. Devam edeceksin.
Geldiğim yerden gitsem. <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Devam et. Yemin ediyorum şu seriyi çok seviyorum. Çok eğlenceli. Tamam, bunda bir şey yok.
Bak bir bokluk var şurada bir yerde değil mi?
Yok yok aşkım, yok, hiçbir şey yok.
Yani yalanlı.
Yemin ederim yok. Oradan git. Düz git düz.
Aa, ölü insan mı bunlar?
Hayır, onlar ölmüyor.
Geliyor geliyor. Sesi ben duyacağım ama sen açıyorsun. Ah, orada orada gitme.
Buradan böyle sola doğru git. Sola dön. Sola doğru git, sola dön. Best yol tarifi.
Öldüm tamam, bakma. Ne dedi? Öldün dedi. Ne diyor?
Git bakayım bir. Şöyle sağa git. Yine bizim yere. Wow. Yaşıyorsun. Bunun çıkacağını bilmiyordum bu arada. Hayır hayır, girmene gerek yok.
Beni görmedi mi?
Düz git. Şu security yerine gireceğiz. Ama buna güvenlik kartı lazım büyük ihtimal. Evet.
Neden getirdin bizi madem?
Düz git.
Ne diyor?
Pik al diyor. Q E yapıp böyle sağa sola bakabiliyorsun. O adamın yanından geçeceksin.
Ama...
Öyle yani. <laughs> Bana güveniyor musun?
Hayır. <laughs>
Saldırmayacak.
Saldırırsa sıçtım çarkına.
Saldırmayacak. Sola dön.
Ah!
Bunlar ne izliyor?
Ne yapacağım? Oğlum her yerde bir tane lavuk var.
Bak key kart orada. Sağa dön. Kart al. Git üstüne git, git üstüne git.
Tıklayınca olmuyor mu?
Heh. Şimdi nereye gideceğim biliyor musun?
Orospu çocuğu.
Kapıdan geç. Düz git. Aynen dışarı çıkacağım. Helal lan. Ah bir de yolu bulabilsen <laughs> çok güzel olacak aslında. Sola dönüyor, sola dönüyor. Açma arkandan. Kapıdan çık. Tamam. Şimdi o key card yerine gidiyoruz. Sağa dön. Düz git. Sağa dön. Key card'la aç kapıyı. Tamam. İçeri gir şimdi.
Girmek istemiyorum.
Dışarıya bilgi veriyorsun, tamam mı? Yani burada kötü şeyler yaşanmış diyor adam. Yardıma gelin yazıyor. Sağa bak bakayım kameraya. Saklan. Dolaba saklan. Çabuk saklan çabuk. Bilmiyordur. Bak savaşma sadece kaç saklan diyor.
Açacak.
Bu. Almadı be, yemedi. Çık bakayım ne yapacak?
Hayır. Salak kulaklığı sen tak da çık madem.
Çıkar. Gidiyor.
Sumo güreşçisiymiş galiba.
O buradan gidince gidebiliriz. Çok iyi plan değil mi? Hazır mısın? Hazır mısın ama? Neden?
Çıkayım mı?
Ah mer mermi değil. Ne pil değiştirdim. Sola bak bakayım bir. Aşağı ineceğim.
Ya of.
Sen bu bölümü geçer misin onu bilmiyorum ama.
Yıkanayım biraz, gusül alayım. <laughs>
Üç gel.
Sübhaneke Allah'ım. <laughs>
Usulde Sübhaneke mi okunuyor?
Nerede ki vanalar?
Şunun içinde odalar var küçük küçük.
He.
O vanalara bas, sen canavar gelince saklanacaksın. Bas.
Ne yaptın?
Karışmayacağım. <laughs> Bilmem.
Ne yaptırttın? Saklanmam lazım galiba.
Ayakta durarak saklanabilir misin sence? Ben oynayayım sen.
Aa, kulaklığı al o zaman, ben bağırışları...
Hayır hayır. Kulaklık sen ne olacaksın? Hayır.
Ya.
Abi görmedi ya oğlum, dalga mı geçiyor bu? Buraya hızlı bir şekilde geçeceğiz. Hazır mısın?
Hayır.
Tamam. <laughs> Apil var.
Gitmemiz lazım artık ama.
Nereye gitmemiz lazım?
Ah.
Ya dur beni cimsirme. Burada var mı bana? Yok bana.
Aynı yere geldin galiba.
Aynen öyle.
Geldi geldi, saklan.
En fazla ne olabilir ki?
Aa!
<laughs> Az dojladım lan. Yemin ederim dojladım. Kulaklığı tak. Son bir tane kaldı. Yanlış yere gelebilirsem. Rapçi gibi konuştum yine.
Kaç.
Orada değil. Al bir tane de kapı. Oğlum bak benim kadar profesyonel oynayan yoktur bu oyunu. Ay! Senin ben geçtim. Üstüne kapı.
Kaç kaç kaç.
Açtık vanayı. Tamam, bu bölümü de geçtiğimize göre oyunu bitiririz zaten en son bu.
Duymuyorum ki.
Bu bölümü geçtiğimize göre oyunu bitiririz diyor. Ananı satayım. Nereden çıkacağım?
Saklan saklan.
Nereye saklanayım oğlum?
Çöksen yetiyor be bunlara. Görmüyor körler zaten.
Burada bir delik olması lazım.
Oh.
Geçtik aşağı. Şimdi asansörü çağıralım, bu bölümü burada bitirelim. Nasıldı? <laughs> Yani bu şey gibi düşün sen bunu. Serinin ön izlemesini oynadığın gibi düşün.
Ha.
Introsunu oynadın. Nasıldı bu?
Bir daha oynamak üzere.
Beğendin mi?
Beğendim.
Hikayesini merak ettim.
Şu an kendime gelmem lazım.
Devamını, devamını. Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu kadar oynadık. <laughs> Ben hala sapsarı ama.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Böyle seriler daha çokça gelmeye devam edecek.
Sizi seviyoruz.
Tabii.
Ben korkudan ölmezsem.
Korkmadan <laughs> oynayabiliriz.
Yani aniden çıkmasalar aslında korkmayacağım.
Naz.
Ama aniden çıkıp da saçma salak konuşuyorlar bir de kulağımda çok yüksek. O yüzden korktum. Normalde gördün o kadar korkmadım.
Çok güzel.
Ya.
Bu serinin devamı gelecek yani, bunu söyleyelim.
Evet.
Outlast'ı bitirttireceğim ona.
Evet bitirelim.
İkincisini oynarız sonra. Bunun ikincisi de var.
Evet.
Daha iyisi.
Tamam evet bunları oynayacağız.
Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunu söylemiştim zaten.
Yorumlarınızı da bekliyoruz. Yorumlar birazcık e, eleştiriler, eleştirisel değil de hani bizi geliştirmesi açısından yorum istiyoruz biz. Yoksa biz her şeyde iyiyiz yani. Bir akıl vermesin.
Yorum gelmiyor mu?
Geliyor.
Hepinize hoşçakalın arkadaşlar.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Bitti. Hadi gidelim. Saat kaç?
altı.
Çabuk.